Eh, sonunda uyandım. Kızlar. Ay anne, ben açım. Kızım daha yeni kalktım, bir otur. Tamam anne, oturayım. Oğlum kalk bakalım. Horlama. Anne ya horlamıyorum zaten. Gerizekalı büyük. Bekle, daha babanızı uyandıracağız. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Ne yapacağız anne? Babanıza kışkırtma yapacağız. Hmm, iyi fikir. Villamızda zaten havuz var. Ama havuz, onu havuza itersek kışkırtma olur bence anne. Tabii ki de olacak ama onu da yaparız belki. Bilemem. Onun telefonunu sudan atmayı düşünüyorum. Onun telefonu var mı? Yok. Yok ama özel bir şey atılmıştı, bilmem. Kıyafetlerini falan mı atsak? Ya da kendisini atalım. Evet anne, şimdi sen ben bir tane bir kışkırtma buldum. Ne yapacağız biliyor musun? O uyurken ona bağırı şeklinde günaydın diye bağıracağız. Bence bu iyi fikir anne. Tamam çocuklar, hadi gelin. Hadi çocuklar. Bir, iki, iki buçuk, dört. Evet, günaydın. Ha, ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor? Aşkım seni uyandırmak istedik sadece. <laughs> Ya beni neden uyandırıyorsunuz? Uyandırmak istedik, tepkini ölçtük. Ben de hoppa. Kızım uyuma. Anne biz acıktık ya, bize yemek yap. Tamam kızlar, yapıyorum hemen size yemek. Sadece dolapta Nutella var ama, tamam mı? Nutella, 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 Nutella. Hadi çocuklar o zaman gidelim. Geliyoruz anne. Biz de geleceğiz. Ya beni de bekleyin ya. Oturun bakalım buraya. Hmm, Nutella kime yetecek anne bu Nutella? Hmm.
Hadi yalayayım bakalım buradan. Hmm, çok iyi. Evet anne, çok iyi. Hadi bakalım, isterseniz denize girin siz. Tamam anne, biz denize gidiyoruz. Birazcık deniz soğuk mu? Ben üşüdüm. <gasps> Ay, ben denize gireceğim ama hoppa. Ben de yapacağım. Hoppa. Ya bu deniz çok eğlenceli ya. Evet, ben şimdi gitar çalacağım. Bana bak. Güzel mi çalıyorum? Mükemmel. Keşke ben de çalabilseydim böyle. Aa, kim gitar çalıyor? Hadi gel biz de katılalım. Olur. Çok iyi. Keşke ben de böyle çalabilseydim ama çalamıyorum. Ben de denemek istiyorum. Tamam, hadi dene. Hadi. Dene. Deniyorum o zaman ama bana şans dileyin. Sen varken benim gönlüm rahat. Duyma senin gönlün soruma cevap ver. Sen benim canım üzümlü kekim. Canım, canım. Anne güzel çalıyor muyum? Canım oğlum, canım kızım. Çok güzel çalıyorsunuz. Evet, bence de öyle. Sen yokken bana devam et aşka, sorun ve yaşa. Anne, bugün benim arkadaşımı çağırabilir miyiz kreşten? Olur, çağıralım ama onun evi buraya yakın mı ki bizim evimize? Evet anne, yakın.
Çağır o zaman. Tamam anne ama çağırmam için seni, sana gerek. Anne o zaman ben de Şükufe'yi çağırayım. Kızım Şükufe çok kötü bir kere, onu çağırma. Elif Sinem'i çağıracaksan çağır. Tamam anne, Elif Sinem'i çağırıyorum. Tık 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 tık. Ben geldim, biz geldik. Biz nasıl yani? Evet kanka ben geldim. Ay. Kanka gel oyuncak bebekliğimle oynayalım. Kanka denize girek mi? Girek kanka girek. Hadi. Uba. Biz de gel Barbie bebekliğimizi oynayalım. Benim Barbie bebeğim yok ama senin var mı? Yok benim de. Tablete bakalım mı? Olur, tablet olur. Al bakalım. Tablet. Gel şimdi oturalım buraya. Sen de otur. Ben de buraya oturayım. Hadi oturuyorum, izleyelim o zaman. Tweety. Oo, çok güzel. Ha. Ay kanka benim uykum geldi. Ben gitmem gerekiyor. Tamam kanka, bay bay. Ay, hadi biz de gidelim. Rüyalar. Bu kızın adı, annenin adı Burcu. Kızın adı Ece. Kızım, annenin rüyaları. Kızım hadi gel bakalım. Şimdi bunu atıyorum. Her yer köpük oluyor. Hadi. Banyoya. Tamam anne. Hoppa.
Banyo, banyo. Severim ben onu. Banyo, banyo, banyo. Severim ben onu. Banyo. Hadi ben. Anne ben hepsini atarsam ne oluyor acaba? Hadi hepsinden atmayı deneyelim. Şimdi bunu da atalım ve bunu. Çok iyi, rengarenk. Evet kızım, rengarenk. Anne ben bir şarkı söylemek istiyorum. Dünya soyunsun şala dans et. Sadece burada eden sen de de egen den den de. Anne gence ben. Genzene. Bilmiyorum ki. Hadi bakalım. Hmm, ne güzel bir rüya gördüm. Ve biter. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için